Marl DİTİB Fatih Camii, Türkiye'nin Münster Başkonsolosluğu yetkililerinin ve yerel liderlerin katılımıyla cami yararına bir etkinlik düzenledi ve aşırı sağcılığa karşı birlik çağrısında bulundu.
Almanya'nın Kuzey Ren Vestfalya eyaletine bağlı, Marl kentinde faaliyet gösteren Diyanet İşleri Başkanlığı Fatih Camii, cami yararına program düzenledi. Programa, Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosluğu Muavin Konsolosu Dündar Evliyaoğlu, N R W DİTİB İslam Cemaati Münster Bölge Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Fettah Çavuş, Karabük Yeniceliler Derneği Başkanı Yalçın Yirmibeşoğlu, Avrupa Malatyalı Girişimciler Birliği Genel Başkanı Rasim Saka, din görevlileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Programda konuşma yapan Marl Fatih Camii Dernek Başkanı Muhammet Çatmak, programın düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür etti. Başkan Çatmak, Marl ve çevresinde yaşayan herkesi yirmi beş Mayıs tarihinde aşırı sağcı partilere karşı düzenlenecek mitingine davet etti. Başkan Çatmak, DİTİB'in düzenlediği temel dini bilgiler ve genel kültür finali Almanya birincisi olan Betül Erva Berber, Feyza Kökgöz ve Sevde Uğur'u tebrik etti. Ayrıca, Kreisliga B'den, Kreisliga A'ya yükselen Fenerbahçe Marl futbol takımını kutladı. Marl Belediye Başkanı Werner Arndt konuşmasında, aşırı sağcılara dikkat çekerek, aşırı sağcılarla birlikte mücadeleye vurgu yaptı.
Sicherlich ist auch der Erfolg der Kreisligamannschaft von Fenerbahçe ein Glückwunsch wert.
Arndt, İnsanların birbirleriyle tanışabilmesi için bu festivallere ihtiyacımız var.
Ich weiß ja, dass der Moscheeverein die Mannschaft unterstützt und auch fördert.
İnsanlar birbirini tanıdığında ve birbirlerinden hoşlandığında daha az çatışma olur.
Und es war sehr schwierig. Viele Mannschaften haben
Tabii cami cemaatinden öğrenci grubunu da en kalbi duygularımla tebrik etmek isterim. Ulusal yarışmada birinci oldular. Bununla haklı olarak gurur duyabilirsiniz. Tebrikler, bu gerçekten güzel bir başarı. Cami politik olmayan bir alandır. Önümüzdeki cumartesi Marlezinsen'de ırkçılara karşı bir program var. Ben de orada olacağım ve konuşma yapacağım. Zor bir dönemden geçiyoruz ve bugünkü gibi kutlamaların gelecekte de yapılabilmesi için bir arada durmak güzel. Yarının Türkiye halkı için önemli bir gün olduğunu biliyorum. Bu büyük bir festival, on dokuz Mayıs'ta ulusal bir bayram ve ben de kardeş kasabamız Kuşadası'ndan bir davetiye aldım. Çünkü orada gençlik ve spor için büyük bir festival kutlanıyor ve ne yazık ki Kuşadası'ndaki bugünü iptal etmek zorunda kaldım. Şunu söyledim. Fatih Camii'ne gelip burada cemaatle kutlama yapacağıma dair söz verdim. Sonbaharda tekrar Kuşadası'na gitmek isterim. Bu benim için de önemli ama bugün sizinle birlikte olmaktan mutluyum ve bu aynı zamanda önemli bir gün ve hepinize, özellikle de çocuklara çok eğlenmelerini diliyorum. Bunu çocuklar için de yapıyoruz. Bugün birlikte harika bir gün geçirmemize yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim dedi. N R W DİTİB İslam Cemaati Münster Bölge Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Fettah Çavuş, DİTİB'in çalışmaları hakkında bilgi verdi. Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosluğu Muavin Konsolosu Dündar Evliyaoğlu ise birlik ve beraberlik mesajları verdi. Evliyaoğlu, konuşmasında, kermes organizasyonu düzenleyen DİTİB Marl Fatih Camii yetkililerine, başta Muhammed Çatmak Bey olmak üzere tüm görevlilere teşekkür ederim. Bu tür etkinlikler, bizim birbirimize olan bağlarımızı kuvvetlendirmekte, kardeşliğimizi ve Türk toplumu olarak gücümüzü arttırmaktadır. Bu vesileyle on dokuz Mayıs Gençlik Bayramınızı kutluyorum dedi.
Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosluğu Muavin Konsolosu Dündar Evliyaoğlu, standları gezerek görevlilere başarılar diledi. Etkinlik, ilahiler okunması ve çeşitli müzik söyletileriyle sona erdi.